Arkadaşlar maalesef şehrimizin sevilen isimlerinden fakir bugün evinde ölü bulundu. Birisi onu öldürmüş. Şimdi sizinle birlikte bu katili bulacağız ve cezalandıracağız arkadaşlar. Fakirin kanı yerde kalmayacak. Şehirdeki bütün şüphelileri buraya topladım arkadaşlar. Burada bu şüphelileri sorgulayacağız sizinle birlikte ve suçlumuzu bulacağız. Fakirin katilini bulacağız. Suçlu olduğunu düşündüğümüz şüpheleri çukurumuzun dibine atacağız. Çukurumuzun dibinde ise fakirin kaslı torunları var. Kaslı Efekan ve kaslı Ali'yi görüyorsunuz. Çukurun dibinde bile kas çalışıyorlar. İkisi de çok sinirli arkadaşlar. Dedelerinin katilini çukurun dibine atmamı bekliyorlar. Onlara günlerini gösterecekler. Tabii ki sizin yardımlarınız da çok önemli. Siz yardım etmezseniz, yorumlarda bana yardım etmezseniz bulamayız bu katili. Evet, şüphelilerimizi tanıyalım bakalım. Kimler şüpheliymiş? İlk şüphelimiz Türkiye'nin en büyük YouTuber'ı Enes Batur. Enes Batur'u tanıyor musunuz? Videolarını izliyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. İkinci şüphelimiz ise Fakir'in oğlu Arda. Üçüncü şüphelimiz ise Efekan'ın en yakın arkadaşı Alperen. Alperen'in karşısında bir diğer şüphelimiz dayısı Recep İvedik. Beşinci şüphelimiz kocaman bu tüylü Huggy Wuggy. Altıncı şüphelimiz ise benim yeğenim abim Kemal'in oğlu Kamil, ama Kamil sakatlanmış. Bir diğer şüphelimiz ise bu ellerinde para dolu çantalar olan hırsıza benzeyen adam. Sekizinci şüphelimiz ise Messi. Ronaldo'nun ezeli rakibi Messi. Sizce Ronaldo mu daha iyi, Messi mi arkadaşlar? Evet, gelelim bir diğer şüphelimize, Squid Game. 10. şüphelimiz ise bu şapkalı eleman.
Arkadaşlar şehirdeki bir pislik bu masum fakire kıydı, onu öldürdü. Onun katilini bulabilmek için yardımlarınıza ihtiyacımız var. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Suçlu olduğunu düşündüğünüz kişileri de lütfen yorumlarda yazın. Böylelikle fakirin katilini bulabilelim. Kanı yerde kalmasın. Hadi arkadaşlar yardım edin bize.
Son iki şüphelimizden birisi ise bu korkunç Momo. Çok korkunç değil mi arkadaşlar? Ben çok korktum. Siz de korktuysanız lütfen yazın yorumlarda. Son şüphelimiz ise aynı Efekan ve Ali gibi kaslı bu korkunç yaşlı adam. Evet arkadaşlar, bütün şüphelilerimiz bunlar. Bu şüphelilerden sizce fakiri öldüren katil kim? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Tahmini doğru çıkan bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Bütün yorumlara da kalp atacağım. Hadi hazırsanız ilk şüphelimizi sorgulamaya başlayalım. İlk şüphelimiz fakirin oğlu Arda. Arda çok kızgın bakıyor. Arda, yoksa babanı sen mi öldürdün he? Neredeydin, ne yapıyordun? Niye bu kadar sinirlisin? Yoksa babam fakire mi sinirliydin he? Öldürdün mü onu?
Ne alaka Kerem komiser, benim babam ölmüş sen beni suçluyorsun. Ben bakkalda çalışıyordum, soyguncular geldi, onları kovaladım, kovdum onları. Ben babamı öldürmedim, niye öldüreyim? İnanmıyorsan dükkanın oradaki kamera kayıtlarına bak.
Vallahi Arda sana inanıyorum ama ben yine de ne olur ne olmaz bir kamera kayıtlarını inceleyeyim.
Gel kanka şu bakkalı soyak, gel gel. Birader selamun aleyküm. Bütün paralarını ver bakayım bize, ver bakayım, ver, yoksa seni çok fena yaparız, döveriz lan seni.
Hadi lan oradan, siz kimi kötü yapıyorsunuz lan, gelin lan buraya, gelin.
Adam manyak çıktı Rıza baba, kaç.
Neymiş, para verecekmişim, çok fena yaparlarmış. Hadi lan oradan, vallahi bıçağımla sizi var ya keserim lan. Nasıl da kaçtılar öyle. Bu bıçakla en son domates kesmiştim. Herhalde kan zannettiler, korktular salaklar.
Vay be Arda, gerçekten helal olsun, o soyguncuları kovmuşsun. Kendini çok güzel korumuşsun. Tamam, başın sağ olsun baban öldüğü için bu arada. Tamam, gidebilirsin, sen suçlu değilsin. Ben de Enes Batur'u sorgulayayım. Lan Enes Batur, sen neredeydin, ne yapıyordun? Fakir senin videolarını beğenmiyordu, kötü yorum yapıyor diye öldürdün mü onu? He?
Ya yok Kerem komiser, ne alakası var, ben arabamla giderken ağaca çarptım, kaza yaptım. Ben kaza yapmışım, sen beni cinayetle suçluyorsun. İnsan bir geçmiş olsun der.
Demek fakiri sen öldürmedin, kaza yaptın. He, tamam bakalım bakalım.
Lan olamaz, ne oluyor lan, arabayı kullanamıyorum lan, ne oluyor, kontrolü kaybediyorum. Aa! İmdat!
Ulan Enes, bir araba kullanmayı öğrenemedin. Senin yüzünden araba servisleri zengin oldu ya. Şehirde ağaç kalmadı. Sürekli ağaçlara çarpıyor. Neyse geçmiş olsun. Tamam sen gidebilirsin. Sen öldürmemişsin. Alperen sen neredeydin? Sen ne yapıyordun? Bu kaykay, bu kask ne oğlum? Neredeydin? Ne yapıyordun?
Kerem komiserim bu kaykayımla kayıyordum ben, kayıyordum, kaskım da onun için düşersem bir şey olur diye, olmasın diye yani. Gerçi ben hayatta düşmem, çok iyi kaykay sürüyorum da. <laughs> Ben kimseyi öldürmedim Kerem komiserim, ben kaykay sürüyordum.
Demek kaykay kayıyordun. Bakalım bakalım doğruyu mu söylüyorsun? Kamera kayıtlarına bakalım. Madem kaykay kayıyordun niye yalan söylüyorsun Alperen? Hemen bakalım, gelsin kamera kayıtları.
Hadi Alperen yaparsın, korkma, yaparsın. Aa, ne oluyor lan, ne oluyor? Aa, ulan yere yapıştı. Bu ne lan, çok zor bu.
Hey Allah'ım ya, bir de çok iyi sürüyorum diyor. Düz yolda düşmüşsün, kayamıyorsun işte Alperen, çok kötüsün. Seni bu kadar kötü kaykay kullanmaktan çukurun dibine atardın da neyse hadi gidebilirsin. Fakiri de sen öldürmemişsin. Lan Recep sen mi öldürdün lan fakiri? Yoksa fakir sen sürekli osuruyorsun, kötü kokutuyorsun diye sana laf söyledi, sen de öldürdün mü onu pislik Recep?
Ya yok Kerem komiser, ne alaka ya, ne alaka, osuruma laf söylüyor diye niye adam öldüreyim ya? Ben Starbucks'ın önündeydim, Starbucks'ın önünde. Ama yani ne yaptığımı çok söylemek istemiyorum.
Madem söylemek istemiyorsun ben de kamera kayıtlarına bakarım o zaman Recep.
Of vallahi ya çok fena kakam gelmişti. İyi ki yaptım ya of. Az daha altıma yapacaktım ya of.
Lan hayvan herif, ne yaptığını zannediyorsun sen, ne yaptığını zannediyorsun? Bu ne lan buraya, niye kakanı yaptın? Hayvan herif seni.
Oğlum konuşma lan. Kakam geldi yaptım işte buraya. Bıy.
Allah'ın ayısı seni, Allah'ın ayısı. Git tuvalete falan yap, niye buraya yapıyorsun? Pislik herif, defol.
Ya Recep ne kadar iğrenç birisin, seni çukurun dibine atacağım. Kaslı Ali ile Efekan seni bir dövsün, kendine gel ya. Sokağın ortasına kakasını yapıyor manyak. Kamil sen neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa fakiri sen mi öldürdün he? Sen artık tekerlekli sandalyedesin diye sen de dalga geçti, sen de öldürdün mü onu?
Ya hayır Kerem amca, kimseyi öldürmedim. Ben kendi başıma bir yere bile gidemiyorum. Nasıl öldüreyim? Şu halime bak. Babama yalvarıyordum. Beni tuvalete götür diye yalvarıyordum ama babam götürmedi. Hala çok tuvaletim var, götürmedi beni. Sen götürür müsün lütfen ya, yoksa altıma yapacağım.
Aa, doğru söylüyorsun Kamil, sen bu halinle kimseyi öldüremezsin. Şuradan şuraya bile gidemiyorsun. Baban da niye tuvalete götürmedi seni ya? Ayıp. Yani ben de götüremem yani. Baksana burada bir sürü şüpheli var. Onları sorgulamam lazım. Üzgünüm. Sen git şimdi bir yere yaparsın. Git tuvalete yap. Annem falan götürür. Ulan bir de seni tuvalete mi göndereceğim? Allah Allah lan Huggy Wuggy. Oğlum sen ne kadar uzunsun ya. Sen neredeydin, ne yapıyordun?
Kerem komiser, ben evimdeydim, evimde.
Demek evindeydin he? Bakalım gerçekten evinde miymişsin? Ne yapıyormuşsun? Yoksa fakiri mi öldürmüşsün? Bakalım Huggy Wuggy'nin evine. Lan ne oluyor lan? O ne ya? Kızlar var orada. Ellerini kollarını bağlamışsın. Ağızlarını da bağlamışsın seni pislik. Demek çocukları kaçırıyorsun sen. Defol git. Doğru demişsin. Evdeymişsin ama çok pis işler yapıyormuşsun. Messi sen neredeydin? Ne yapıyordun? Huggy Wuggy'yi çukurun dibine gönderdim. Fakiri öldürmemiş. Ama yani çocukları kaçırıyormuş. Bence doğru olanı yaptım. Sen neredeydin? Sen ne yapıyordun? Fakiri öldüren sen misin? Yoksa fakir Ronaldo daha iyi dedi. Sen de sinirlendin, öldürdün mü onu? Hı?
Hayır Kerem komiser, ne alakası var, ne alakası? Biz Ronaldo ile aramızda maç yapıyorduk. Kimin daha iyi olduğunu anlamak için. Kimseyi öldürmedim ben.
Demek Ronaldo ile maç yapıyordunuz. Kamera kayıtlarına bakalım, doğruyu mu söylüyorsun? Vay canına, Messi gerçekten doğruyu söylüyor. Ronaldo ile futbol sahasındalar, karşı karşıyalar. Arkadaşlar sizce Ronaldo ile Messi futbol maçı yapınca kim kazanır? Lütfen yorumlarda yazın. Sizce kim kazanır? Tamam Messi, doğruyu söylediğin için gitmene izin veriyorum. Gidebilirsin. Lan sen neredeydin, ne yapıyordun ha? Bu paraları fakiri öldürüp ondan mı çaldın yoksa? Hırsıza benziyorsun sen, masken de var. Ne lan bu maske he, ne?
Kerem komiser, ben bu maskeyi koronadan korunmak için takıyorum. Koronadan. Paralar da bana milli piyangodan çıktı. Piyangodan. Salgın var. Korona, Covid salgını var. O yüzden maske takıyorum. Paralar da piyangodan. Yanlış anladın. Yanlış.
Bana hiç de öyle gelmedi. Covid falan değil bence. Bu maske yüzün gözükmesin diye hırsızlık yapacaksın çünkü bu paralarda kesin çaldın yani. Kesin çaldın, piyango falan olamaz. Sen var ya kesin banka soymuşsundur. Ben bankanın kamera kayıtlarına baksam kesin seni görürüm. Bakalım bakalım. İşte seni pis soyguncu, paraları çalmışsın bankadan kaçıyorsun. Bir de yok Covid diyor, korona diyor, paralar piyangodan diyor. Pis soyguncu, defol git, sen de çukurun dibine gidiyorsun. Kaslı Ali ile Efekan dövsünler, çok kötü yapsınlar seni. Lan eleman sen neredeydin, ne yapıyordun, bu kapşonu niye taktın he? Yoksa fakiri sen öldürdün ve kimse seni görmesin diye bu kapşonu mu taktın he? Doğruyu söyle bana.
Hayır Kerem komiserim, manyak güvenlik görevlisinin teki beni kovalayıp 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 duruyordu. Çok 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 korkuyorum ben ondan. Çok. Ondan kaçıyordum. İnanmıyorsan kamera kayıtlarına bak.
Ulan birisi seni niye durduk yere kovalasın? Neyse bakalım bakalım doğruyu mu söylüyorsun yoksa fakiri sen mi öldürdün? Evet gerçekten birisi seni kovalıyor. Bu ne ya? Neden kovalıyor ki bu manyak seni? Neden yani? Neden? Allah Allah, çok garip çok. Neyse hadi, belli ki fakiri sen öldürmemişsin. Senin de gitmene izin veriyorum. Gidebilirsin.
Lan Squid Game, sen neredeydin, ne yapıyordun? Fakirle aranız çok kötüydü zaten. Neredeydin, ne yapıyordun, söyle bakayım. O sen mi öldürdün yoksa?
Ay Kerem komiser, ben polis merkezinin oradaydım ama ben öldürmedim fakiri. Kamera kayıtlarına bakma olur mu? Ben öldürmedim, sözüme güven. Ben yapmadım, ben yapmadım.
Allah Allah, madem sen yapmadın niye bakmama izin vermiyorsun? Hemen bakayım.
Askerler saldırın, öldürün o fakir pisliğini, öldürün. Fakiri öldürmeden dönmek yok.
Lan hani sen öldürmemiştin lan fakiri? Hani sen öldürmemiştin pis yalancı Squid Game?
Yo, yalan söylemedim ki Kerem komiser, ben öldürmedim. Adamlarım, askerlerim öldürdü. Ben sadece öldürme emrini verdim.
Hadi lan oradan, bir de beni salak yerine koyuyor. Sen de çukurun dibine gideceksin. Fakirin katili sensin pislik, nasıl kıydın fakire? Hadi bakalım in çukurun dibine, defol git. Kaslı Efekan'la Ali senin gününü göstersinler. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Sayenizde fakirin katilini bulduk ve onu cezalandırıyoruz. Çukurun dibinde Kaslı Efekan'la Ali ona çok kötü şeyler yapacak şimdi. Sizin yardımlarınız olmasaydı asla katilimizi bulamazdık. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Fakirin intikamını aldık. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen, sizin yardımlarınız olmazsa katili bulamayız yani.